Evet arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle beraber Battle Playground'a devam ediyoruz. Üçüncü haritamız Castle, yani kale. Haydi bakalım gelelim. <clears throat> Hangisini koyalım? Hadi gibi pop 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 libili pop pop yes. Nereden koyalım? Ne biçim bir isim koyduysam adama. Adamın ben. Hemen burada bir şey yapacağız. Kafa koyacağım. Ama bizim kafamız çok güzel. Hadi gelelim. Ana Speakerman ölüyor lan. Aga be Speakerman. Wow. Speakerman'ım yok ettiler. Parçaladılar adamı. Aga be. <clears throat> Şöyle yapalım o zaman, bizim takımımız kazansın diye. <clears throat> Bu